Evet, iyisiyle kötüsüyle yeni bir yılı daha geride bıraktık millet. Sizin bu yılki planınız nedir? Yorumlara yazabilirsiniz ve bu yıl G T A altı çıkacak biliyorsunuz ki. Neyse, konumuz bu değil. Evet, nasıl bir yıl geçirdiğinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Ben gerçekten her zamanki gibi, her yıl olduğu gibi yani aynı geçirdim. Pek bir farklılık olmadı. Sizde de eminim ki öyledir. Farklılık olduysa yorumlara yazabilirsiniz. G T A altının da çıkacağını unutmayalım. Az önce de söylemiştim. Evet, bilmiyorum. Tabii bugünkü amacımız neydi onu unutacağım neredeyse. Evet, bugün Noel Baba'dan kaçacağız arkadaşlar. Evet. Benim yeni yılki şu anki hedefim Noel Baba'dan kaçmakmış demek ki. Kaçmaçmış. Konuşamadım. Noel Baba'dan kaçmak hedefim. Evet. Bugün Noel Baba'dan kaçacağız. Nasıl olacak onu bilmiyorum. Videoya geçeceğiz ve videoya geçmeden önce abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım.
Görmüş olduğunuz üzere burası bizim odamız sanırım. Odamızdan hemen çıkalım. Mobil olduğu için biraz zor oluyor tabii. Evet, buralara bakalım. Bu, bu ne be? Ben neden konuşamıyorum? Yürüsene artık. Evet, bakın şurada görmüş olduğunuz gibi Noel ağacı var. Hayır, geliyor. Bu ne lan? Beni yakalarsa ne olur acaba? Zaten yakalayacak, bakalım. Ha, hemen ölmüyoruz Granny'deki gibi. Granny. Ekran da bir garip oldu. Evet. Demek böyle ölüyormuşuz. Ya ama şurada çok güzel bir Noel ağacı var. Bakar mısınız ya? Ben bunu çok beğendim. Evet, arkamda, yine arkamda ya. Ya ben bu oyunun sevmediğim bir kısmı var. Bize vurduğunda ekran kırmızıya dönüyor ve açıkçası ne yapacağımı da bilmiyorum şu an. Evet, bu oyunu önce biraz oynayıp öğrenmeliydim. Aslında şu an öyle yapabilirim. Evet, bizi yakalasın. Burada bir üst kat var. Hemen buraya çıkalım. Burada karşıma çıkarsa yani aniden küfür edebilirim. Hey, burası açılmıyor. Açılmayan yere boşuna girdim. Çabuk kaçalım buradan. Evet, kamera açısı çok kötü şu an. Evet, bu oyunun amacı ne ya? Gerçi bu oyunun amacı Noel Baba'dan kaçmaktı. Evet, Skibidi Tuvalet. Bu oyunun amacını bilmiyorum ve bu aptal şey beni kovalıyor. Bu nasıl bir Noel Baba? Evet, kovala bakalım yakalayabileceğim mi? Kaç kaç. Bu oyunun amacını bilsem onu yok edeceğim ama Şuna da bak, bana hediye versene. Niye beni kovalıyorsun ki? Bana hediye vermen lazım. Kaç. Böyle Granny gibi hemen bir vuruşta öldüreceğini mi zannettin? Evet, burası neresi? Şaşırtmaca bir oda. Evet, geliyor. Evet, ben şimdi anlamadım. Buradan böyle gideceğiz. Arkamda mı lan? Arkamdaymış. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç. Ya ben ne yapacağım ya? Bu ne ya? Hayır. Çabuk kaç. Ben nereye geldim? Burası neresi? Kaç, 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 kaç. Evet, kaç, kaç. Çabuk. Ya. Kapıyı kırdı lan. Yine ağacın oradayım. Evet, koşmayla eğilme tuşunu hep karıştırıyorum. Bu videodan olmayacak sanırım. Ne yapacağımı bilmiyorum dostum. Fake attı, fake attı. Evet, oyundaki tek anlamlı şey bu Noel ağacı ve beni kovalayan Noel Baba. Onun dışında hiçbir anlamı yok bu oyunun. Bilmiyorum, belki bir anlamı vardır ama bilmiyorum ya. Bu oyunun amacı ne ne? Bir baktım, bir video dışında bir baktım kamera arkasında. Yok, hiçbir şey olmuyor. Ya ne yapacağım, bu ne ya? Merdivenlerde de kasıyor oyun. Burada aptal bir tuvalet var. Burada saçma bir oda var. Şurada yatıp uyuyalım. Bilmiyorum dostum. Burada yine bir aynı bir oda var. Burası kilitliydi, baktım zaten. Bilmiyorum. Burada da odalar var. Evet, en iyisi Noel Baba'yı bekleyelim. Daha doğrusu canavar babayı. Noel canavarını bekleyelim, gelsin bizi öldürsün. Evet, ayrıca kaçınca da kaçabiliyoruz direkt. Granny gibi hemen öldüremiyor. Evet.
Yeni yılın son videosu da böyleydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.